Evet, hayat bir öğretmen. Ben hayattan çok şey öğrendim. İlk önce sabretmeyi öğretti. Sonra içim kan ağlarken nasıl gülümseyeceğimi. Hani kan kusarsınız da kızılcık şerbeti içtim dersiniz ya, işte onu çok güzel söylerim. İnanırlar mı? Kol kırılır yen içinde kalır. Kırılmayan yerim kalmadı ki. İlk önce kalbimi kırdılar. Pardon, kırmak ne kelime, parça parça ettiler. Yetmedi üstüne çıkıp çiğnediler. Sonra ne kolum kaldı kırılmadık, ne kaburga kemiklerim. Doktor, doktora gitmenin bir anlamı yok. Birinde gitsem, zaten hayat bana kendi yaralarımı kendim sarmayı öğretti. Zamanla nasır bağladı yaralarım. Kendi kendine kaynadı kemiklerim. Kaynarken kan ağladı yüreğim. İçim için için acıdı. Baba olmayınca anne de olmuyor. Anne baba olmayınca hayat daha bir iyi öğretiyor kimseye güvenmemeyi. Ama sen merkep kafalı, her yüze güleni dost zannediyorsun. İnek misin mübarek? Dost dediklerin neredeyse etinden sütünden faydalanmaya çalışıyor, görmüyor musun? Hayat sana böyle mi öğretti? Hayat, aziz dostum, çok şey öğrendim senden, inkar etmiyorum. Ama hala inanıyorum dostum diyenlere. Görüyorsun.